Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yeni konumuz Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi. Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. <clears throat> Diyor ki, milli bilincin uyandırılması yolunda atılan ilk adım aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkına baktığımızda bize Samsun raporunu vermiş. B şıkkı Havza Genelgesi, C şıkkı Amasya Genelgesi, D şıkkı Erzurum Kongresi, E şıkkı Sivas. Değerli arkadaşlarım, milli mücadelenin ateşi nerede yakıldı? Havza'da yakıldı. Şimdi Samsun raporuna baktığımızda Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu müfettişi olarak Samsun'a doğru yola çıkmıştı. Samsun'a çıktıktan sonra Rumların haksız olduğunu dile getirmek için İstanbul hükümetine bir rapor yazdı. Biz bu rapora ne diyoruz? Samsun raporu. Ancak İstanbul hükümeti bunu umursamadı. Tamam. Ondan sonra Mustafa Kemal nereye çekilecekti? Havza'ya çekilecekti. Birazdan Havza'ya geleceğim. Havza'dan sonra Amasya Genelgesi'nde milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtildi. Erzurum Kongresi toplanma yönünden, e, toplanma yönünden bölgesel aldığı kararlar açısından ulusal bir kongreydi. Bununla beraber Sivas'ta cemiyetler tek çatı altında birleştirildi. Bununla beraber e, İrade-i Milli adında gazete çıkarıldı ve manda ile himaye kesin bir dille reddedildi. Havza Genelgesi milli mücadelenin ateşini yakan genelgedir. Mustafa Kemal protesto, protestoların yapılması gerektiğini belirtti. Sevgili arkadaşlarım, protestolar yapın ve hiçbir şekilde azınlıklara zarar vermeyin demiştir Mustafa Kemal. Cevabımız Havza Genelgesi olacaktır. Ateş nerede yakılmış? Havza'da yakılmış. Geldik diğer sorumuza. Protesto. Yukarıda verilenlerin hangilerinde manda konusunun tartışıldığı söylenemez? İlk öncüle baktığımızda son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni verdi. Burada herhangi bir manda ve himayeden bahsedemiyoruz. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde biliyorsunuz ki Misak-ı Milli kararları kabul edilmişti. Erzurum'da ilk kez manda himaye reddedilirken Sivas'ta tekrardan gündeme geldiği için bu sefer kesin bir dille reddedilmiştir. Cevabımız A şıkkı. Diğer sorumuz şöyle. Bakalım. İtilaf devletlerinin Meclis-i Mebusan'ı dağıtmasında gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? Bu soruya dikkat ediyoruz. İlk önce baktığımızda ulusal iradenin Mebuslar Meclisi'nde misak-ı milli olarak belirlemesi. Sevgili arkadaşlarım, misak-ı milli kabul edildikten sonra Mebusan Meclisi dağıtılarak İstanbul iş, bir dakika şöyle yapalım. İstanbul işgal edilmiştir. Misak-ı milli ne zaman kabul edildi? yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi yılında.
Tarihe dikkat ettiniz mi? yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi. Meclisin Sevr Antlaşması'nı kabul etmemesi. Sevr Antlaşması daha yürürlükte değil ki. Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi yılıydı. Daha var. Mecliste Felah Vatan grubunun kurulmasıyla e, meclisin dağıtılması arasında herhangi bir bağlantı yoktur değerli arkadaşlarım. Felah Vatan grubunun başkanı Rauf Orbay'dır. Bunu da unutmayın. Ve Felah Vatan Misak-ı Milli kararlarının alınmasında etkin rol oynamıştır. Cevabımız A şıkkı. İnşallah D şıkkı dememişsinizdir. Soru nereye gitmişti ya? Devam edelim. Diğer sorumuz şu şekilde. Yukarıda verilenlerden hangileri önce T B M M hükümeti yanındayken daha sonra milli hükümete isyan etmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, dikkat ederseniz soru çözümlerinde soruları ee, soru çözümlerini az yapıyorum. Dikkat ettiniz değil mi? Çünkü konular bittikten sonra ben sizlere deneme hazırlayacağım. Ve biliyorsunuz ki denemeler bizler için daha etkili olacaktır. Şu anda sadece eksiklerimizi kapatıyoruz. Yani soruların azlığıyla çokluğu pek fazla fark etmesin. Asıl denemeler bizlere her şeyi gösterecek. Konular bittikten hemen sonra zaten denemelere geçiş yapacağız. Şimdi ne demişti? T B M M hükümeti yanındayken daha sonra milli hükümete isyan etmiştir. Milli aşireti Urfa'da kurulmuştu değil mi? Bakın değerli arkadaşlarım. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe düzenli ordu kurulduktan sonra T B M M'ye isyan etmiştir. Milli aşireti ise İtilaf devletlerinin kışkırtmaları sonucu T B M M'ye isyan etmiştir. Bunlar önceleri T B M M'nin yanındayken daha sonra karşı gelmişlerdir. O yüzden cevabımız her üçü olacaktır. Bu kadar. Cemiyetler önemli. Şimdi önemli bir kişimiz var. Yukarıda sözü edilen komutan aşağıdakilerden hangisidir? Mütareke döneminde İzmir Müdafaa Hukuku Osmaniye Cemiyeti'ne girdi. İzmir'in işgal tehlikesi belirince Galip Hoca takma adıyla Zeybek ve köy hocası kılığında bölgeyi dolaşarak işgale karşı propaganda yaptı. İzmir'in işgalinden sonra Aydın'ın geri alınması mücadelesine katıldı. Balıkesir Kongresi kararıyla Akhisar Cephesi Komutanlığı'na getirildi. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin üçüncü Cumhurbaşkanıdır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Cevdet Sunay, Fahri Korutürk, Cemal Gürsel, Celal Bayar, İsmet İnönü. Cevdet, Cevdet Sunay beşinci Cumhurbaşkanımızdır. Fahri Korutürk altıncı Cumhurbaşkanımızdır. Cemal Gürsel dördüncü Cumhurbaşkanımızdır. İsmet İnönü Milli Şef olarak bilinir. ikinci Cumhurbaşkanımızdır. Galip Hoca takma adıyla kongrelere katılan kişi Celal Bayar'dır. Hadi diyelim ki Ö S Y M Galip Hoca'yı vermedi. Neyi bileceksiniz? Reşad-ı Sani'yi bileceksiniz. Cevabımız D şıkkı. altmış darbesini unutmayın.
Geldik diğer sorumuza. İnşallah bu soruda da düşmezsiniz. Eminim ki çoğu arkadaşım diğer soruda düşmüştür. Erzurum Kongresi'nde alınan yukarıdaki kararlardan hangileri ileride demokratik bir yönetim kurulacağının göstergesidir? İlk önce baktığımızda milli sınırlar içinde vatan bir vatan bölünmez bir bütündür. Burada toprak bütünlüğünden bahsedilmiş. Yönetimle alakalı bir şey yok. Değil mi? O yüzden bunu ne yapacaksın? Eleyeceksin. Gitti gitti. Vatanın bağımsızlığını İstanbul hükümeti koruyamadığı takdirde bunu sağlamak için geçici bir hükümet kurulacaktır. Demokratik bir yönetim kurulacağının sinyalleri verilmiş mi? Hayır. Almadınız değil mi? Sevgili arkadaşlarım, öyle bir şeyden bahsedilmiyor. Sadece diyor ki geçici bir hükümet kurulacaktır. İstanbul hükümeti görevleri yerine getirmediği takdirde. Siz demokratik bir yönetimden kasıt olarak neyi arayacaksınız? Halk iradesini arayacaksınız. Seçimi arayacaksınız. Mesela milletin istiklalini yeni milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amaç ne? Ulus egemenliğine dayalı yeni bir devlet kurma. Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Ha, işte bu bize neyi veriyor? Demokrasiye dayalı bir yönetimi veriyor. Halk iradesinden bahsedilmiş. O yüzden cevabımız C şıkkı. Sorularımız bu şekildeydi sevgili arkadaşlarım. Umarım işinize yaramıştır. Full çıkaranlar yorumda belirtebilir. Yorumlarda sizleri göremiyorum maalesef. Ee, bir sonraki paylaşımda Kurtuluş Savaşı'na geçiş yapacağız. Ondan sonra ilke ve inkılaplara bakacağız. Ondan sonra dış politika, ondan sonra ise çağdaş Türk ve dünya tarihi ile soru çözümlerini bitireceğiz. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.